Mustafa Kemal, bak anneciğim kampa gideceğiz seninle. Hadi gidelim kamp yapalım.
Ben bunları biliyorum. Bunları ben hazırladım.
He?
Bunları ben hazırladım.
Evet, şuralarını da ben hazırladım. Hadi gel gidelim. Ben sandalyeni alayım.
Aa, ben de mangal kutusunu alayım.
Suluğumuzu aldık.
Aa, en az da benimki.
Ne var seninkisi tamam. Ben de bunları aldım. Şunları da gelir alırız. Hadi gel gidelim.
Aa, mangal yeri bu da.
Tamam, kampımızı burada kuralım, tamam mı anneciğim? Şimdi sandalyeni açalım. Aç sen sandalyeni.
Aa, tamam.
Uğur böcekli sandalye.
Sonra güzel.
Hah. Çok güzel bence Uğur böcekli. Otur bakayım anneciğim sandalyene. Hah, sen burada bekle. Şey neydi? Geliyorum ben, tamam mı? Diğerlerini de alıp geleyim. Bunları da alalım. Kampımızda kitabımızı okur, suyumuzu içeriz. Mustafa Kemal getirdim bunları da anneciğim. Gel. İstiyorsan oraya otururken keyif yap, bir tane su iç. Otur oraya. Şeye koy suyunu.
İstemem.
Ha içme. Suluğunu koy oraya yerine.
Şuraya koyalım. Hadi.
Yerine koysana anneciğim sandalyene. Şaşırdın. <laughs> Bak şimdi ben buralara ne getirdim biliyor musun?
Sıkıştırdık. Aa, tavayla yakalım.
Çay getirdim. Çay içeriz beraber.
Tavayla yakalım.
Tamam bak burada sebze meyveleri de getirdim.
Her gün burada uyuyalım mı?
Burada mı bugün? Evet, bugün burada kamp yapalım.
Hayır. 3 gün burada.
3 gün tamam. Şimdi çekil anneciğim, biraz geri geç.
Çünkü mangalımız bir sürü. Bak eşyalarımız.
Evet, eşyalarını koymuşsun, güzel koymuşsun ama boyalarda mı koydun?
Aa, boyalarımız da var. Evet. Bunlardan şu etkili kitaplarını yapacağız ya. O yüzden. Aa bak.
Tamam, ben onları alalım.
Bunlarla da kumdan kare yap.
Kumdan kale yapacağız. Tamam, bunları da buraya getir anneciğim. Buraya koy.
Önce kumdan kare yapalım mı?
Önce dur, ateşimizi bir yakalım.
Birazcık mangal.
Şeyi getir. Şunu çek. Ateş yakacağız. Bunlar ateşin odunları. Mangallarımız, mangal etlerimizi de buraya koyalım. Mustafa Kemal ben yakayım. Çık çık.
Ben de buradan yaptım.
Ha? Tamam. Dikkatli ol. Biraz geri geçelim Mustafa Kemal. Alev yüzüne gelmesin. Yandığını görüyor musun? Nasıl yanıyor?
<laughs>
Evet. Hadi şimdi şişimize takıp etimizi pişirelim mi? Mustafa Kemal. Al anneciğim. Şişlerimizi koyalım, etlerimizi. Ben burada şey yapıyorum. Etimi pişireceğim. Sen pişirecek misin?
Hayır.
Sen ne yiyorsun öyle? Et mi yiyorsun sen? Pişirdin. Ben de pişireyim.
Aa,
Dikkatli olalım. Ateşte yakmayalım. Dikkatli ol. Yanacaksın. Dikkatli ol.
<laughs> Bir bıçak. Heh. Şöyle keselim.
Etini mi keseceksin?
Eti kes.
Tamam ya, ben bu butu öyle yerim. Nam, nam. Çok lezzetli olmuş.
Ateşte pişirir.
Nam nam nam. Hı. Pişirsen. Ben de o arada eti yedikten sonra bir çay doldurayım. Şey yapalım. Dur, çaydanlığımızı şu ateşimizin üzerine koyalım. Biraz şey yapsın. Kaynasın da demleyeyim.
Ben yedim.
Yedin mi? İstiyorsan burada meyveler de var. Bak bu tabağa meyve doldur da yiyelim anneciğim, çayımız demlenene kadar.
Al sana yeşil bir erik.
Çok teşekkür ederim.
Bana da mavi erik.
Çok lezzetli.
Mavi de güzel.
Evet, ye bakayım.
Aa, mavi ağırdı duruyor.
Mustafa Kemal bak çayım demlendi burada.
Evet. Hadi eriklerimizi de koyalım.
Al anneciğim, sen de çayını iç. Hadi afiyet olsun.
Ay,
Evet, çok güzel. Yanında donat vardı orada. Getir de onu da yiyelim. Hı. Bana da verecek mi biraz?
evet. Tabağımızı aldık.
Hı. Koy anneciğim, keselim, ikiye bölelim. Hadi ye.
Ha.
Ben de yiyeyim, çayımızdan da içelim. Hadi iç bakayım çayını. İstiyorsan ay ben buraları toplayayım anneciğim. Kamp ateşimiz yansın burada.
Biraz bunu ben
Sen o kumdan kale yap bu tarafta. Hadi anneciğim. Ha, oradaki taşlara otur. Otur o taşın üstüne.
otur.
Hı.
<laughs>
O taşın üstüne minder koymuştum. Otur anneciğim ha. Ben de buraları toplayayım. Hı? Mustafa Kemal. Hadi ben de çayımı devam edeyim içmeye. Sen de kumdan kaleni yap. Yıldız mı yapacaksın kumdan?
Evet.
Hadi yap bakalım.
Başka kalemiz yok ya.
İki tane getirmişsin. Neyse olsun, bugünlük böyle olsun anneciğim. Diğer kampa geldiğimizde de daha güzelini yaparız, tamam mı?
Tamam. Dışarıdan getirelim onu.
Tamam. Ay dikkatli ol Mustafa Kemal. Toprak bana da geldi. <laughs> Hadi yap bakayım, yıldızı dönder. Ters dönder bakayım, olacak mı? Hadi. Olsun. Olsun. Yıldızımız çıksın. Evet.
Evet.
Aa, olmadı. Neden biliyor musun Mustafa Kemal?
Bu hemen olduğu için.
Toprağımıza su katalım biraz, getir. Heh, şimdi yap anneciğim. Biraz çamurlu olsun toprağımız, o yüzden olmadı.
Ha. Hop. Hop.
Evet, yavaşça çıkar.
Ama.
Oldu oldu.
Hayır.
Bak.
Burada da bir de burada da.
Tamam, bir de orada dene bakalım.
O da güzel çıktı.
Oldu da tam olmamış. Hadi orada şimdi tam olur.
Evet. Yavaşça çık. Aha oldu. Bak gördün mü?
Ben
Hadi sandalyene geç de bir tane güneşlen ya. Bir göreyim sandalyede oturduğunu.
biraz oturayım.
Oh güzelce otur rahatça. Nasıl sandalye, rahat mı?
Evet.
Ha, iç anneciğim. Çok güzel. Al kitabını da oku oradan. Keyif yap.
Mustafa Kemal Atatürk ve okul gezisi.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk öldükten sonra
Babası ölmüş, okula başlamış.
başlarken diye babası olmuş. Bağırken babası, "Aa babam yine mi doğdu sen?" dedi.
Okulda evet.
Babası
O öğretmeni babası değil anneciğim okuldaki.
bak bak
Kemal adını veriyor değil mi Atatürk'e?
bak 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 bak.
Evet. Atatürk'ün adı normalde Mustafa. Ama öğretmenin adı da Mustafa olduğu için Atatürk'e Kemal adını veriyor öğretmeni.
Mustafa Kemal Atatürk resim yapar.
Resim yapar. Aferin oğluma. Mustafa Kemal.
Ödevini yapar.
Evet. Biraz daha meyve yiyelim mi kitabını okumayı bıraktıysan, bittiyse?
Ama bakalım. Tamam.
Hadi gel.
Sonra da kaldığım yerden devam edelim.
Kaldığımız yerden devam edelim. Meyvelerimizi al da gel anneciğim. Patates kızartması da getirmiştim. Onu da getir yiyelim.
Hadi patates yiyelim.
Hadi yiyelim gel beraber. Ay dikkatli ol Mustafa Kemal, ateşi sana gelecek. Dikkatli ol. Oh. Ay Mustafa Kemal ben yoruldum. Biraz şurada uyuyalım mı minderlerimizin orada?
Evet.
Gel.
Yemeklerimizi koyalım.
Hadi gel.
Daha sonra da bunları yapacağız.
Tamam yaparız anneciğim. Ay hemen uyudun. Ay ne tez kalktın hemen, günaydın dedin.
Günaydın.
Uyumanla kalkman bir oldu oğlum öyle hemen.
<laughs> Hadi yapmamızı
Hadi etkinlik kitabımızı mı yapalım? Şuraya çekil biraz geri geç.
ateşte bulalım. Hangisiyle? Dur bakalım. Dur bakalım. Bak.
Evet.
Bu yaptık. Bak boyadım.
Çok güzel yapmışsın anneciğim onları.
Bunları yaptık.
Bunları da istersen boyayabilirsin. Bir tanesini boya da arkadaşların görsün. Hadi bakalım. Keçi mi boyayacağım? Pembe renkli bir keçi.
Etkinlik kitabında da etkinlikte yapıyoruz. Kampımız. Ben bu kampta yoruldum biraz ama güzel oldu kampımız. Değil mi? Ben biraz şu ateşte şey yapayım ya. Tavuk pişireyim. Al Mustafa Kemal sen de ye. Ben de yiyeyim. Sen de ye oğlum. O afiyet olsun oğluma.
Aa, bu ne bir de?
Şuranda kıl varmış, şunu alalım. Ne anneciğim?
Baba bu ne?
Kelebeğin yarısını mı yapacaksın?
Evet. Hayır bu değil. Vay baba.
Onları yaparız. Renklerine göre boyayacağız. Ama sırasıyla yapacağız anneciğim.
Vay.
Biliyorsun değil mi? Sayfa atlamak yok. Sayfa atladığın zaman bunlar var daha anneciğim.
Anne bunu yaptık ya. Anne bana yapmadı.
Evet. Onları da yaparız şimdi birazdan. Ondan sonra da kampımızda uyuruz değil mi? Evet çocuklar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer güzel videolarımızı da izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.
Evet.
Hoşça kalın.